Merhaba, Umut Varol ben. Bugün size çok farklı bir swing şeklini göstereceğim. Bu artık yaptığınız swinglerde fonksiyonel olarak en üst seviyedeki swing egzersizidir. Kendi orijinal ismi çok uzun. Staggered Stance Alternating Hand to Hand Swing. Biz buna kısaca el değiştirmeli ve ayak değiştirmeli, adımlamalı gibi kavramlar kullanarak size anlatmaya çalışacağım. Burada hem hand to hand swing'de olduğu gibi eller değişirken hem de adımla ayaklar değişecek. Bu tamamen elinizde bir ağırlık varken ağırlık merkezinin vücudunuzun dışında olduğu bir ağırlık, kettlebell gibi, dumbbell gibi değil. Ve bu sırada bütün ellerinizin değiştiği, ayaklarınızın değiştiği, vücut pozisyonunuzun tamamen değiştiği ve sürekli yeni bir algılama içerisine girmek zorunda olduğunuz bir çalışma. Bu hareketi kimler kullanabilir? Koşucular, dövüş sporcuları, güreşçiler, tenisçiler, futbolcular, aklınıza gelen sporla uğraşan herkes kullanabilir. Hem patlayıcılığınızı geliştirir, hem kondisyonunuzu geliştirir, bütün kalça bacak bölgesini iyi şekilde hızlandırır, güçlendirir. Ayrıca core bölgenizi ciddi anlamda değişen duruma adaptasyon için çalıştırır. Sırt kaslarınızı zaten single arm swing'den biliyoruz, kanat kasımız ve sırt kaslarımız çok iyi şekilde çalışıyor. Sırt kaslarınızı duruma adapte olmak için çalıştırır. Bütün spinal kaslarınızı, omurgayı çevreleyen kasları hem dik durmak için hem de rotasyon sırasında adapte olması için zorlar. Kollarınız üzerinde negatif gerilim yaratır. Grip gücünü, kavrama gücünü çok iyi şekilde geliştirir. Ayrıca swing'in doğası gereği üst göğüs kaslarınızı da çalıştırır. Yani sizin için göstereceğim adımlı el değiştirmeli bu swing şekli altın değerindedir. Yeni başlayanlar burada mutlaka biraz düşük kiloyla başlayıp kendilerini test etsinler. Sonrasında daha ağır kilolarla çalışmalara geçebilirsiniz. Buradaki gereklilikleri saymak istiyorum. Mutlaka swing'de çok iyi olmanız lazım. Mutlaka hand to hand swing'i iyi şekilde yapıyor olmanız lazım. Linkleri aşağıya ekleyeceğim. Ve adım değiştirmek için bir tane önden size çalışma göstereceğim. Hadi başlayalım. Ben size ağır bir kiloyla göstereceğim ama siz hafif kiloyla başlayabilirsiniz. Bu 14 kilo. Benim antrenman kilomdan biraz düşük ama hareket gösterim için hala ağır bir kilo. Böyle düşünebilirsiniz. Burada öncelikle Adım değişikliğine girmeden önce ve hand to hand swing'i biliyorsanız ilk çalışmanız gereken bu bir geçiş egzersizi. Orijinal egzersiz birazdan olacak. İlk çalışmanız gereken staggered stance swing. Eğer zaten ski erg swing'i çalışmışsanız birkaç gün önce gösterdiğim bu harekete geçişiniz çok kolay olacaktır. Staggered stance swing'de öncelikle kettlebell'i aldık. Yani ayak pozisyonumuz normal swing'de olduğu gibi değil. Bir ayağımız gerideyken ve parmak ucundayken swing yapıyoruz. Bu tip swing, staggered stance swing, opposite yani tersteki kalçaya ciddi anlamda yük bindirir. Yani o kalçanızı, kalçanın o kısmını, gluteus kasını biraz daha çapraz şekilde çalıştırır. Ski erg swing'de bu kas dikey anlamda ileri kuvvet üretirken staggered swing'de hafifçe dışa doğru çıkar ve burada kuvveti biraz daha çapraz alır. Yani bu çeşitlendirme kalça bölgesini iyi şekilde çalıştırmanızı sağlar. Bu tip swing kalçaya daha fazla odaklanır. Bunu aklınızda tutun. Şimdi el değiştirmeli, ayak değiştirmeli swing'de fonksiyon olarak sizi en üst seviyeye taşıyacak egzersizi anlatmaya çalışacağım. Bir, doğru bir başlangıç pozisyonunu aldık. Önce demoyu gösterelim. Gördüğünüz gibi swing sırasında çok hızlı şekilde hem ayak hem el değişiyor. Burada yük sürekli tam olarak çapraz şekilde hem önden hem arkadan vücudunuza binmeye başlıyor. Bu yeni başlayanlar için doğru bir egzersiz değil. En azından 2 ay 3 ay sonra geçmelisiniz veya çok hafif kilolarla pratik yapabilirsiniz. Hem kondisyonunuzu arttıracak hem çapraz şekilde bütün vücudunuzu çalıştıracak. Atletik performansı düşündüğünüzde herhangi bir ileri hamlede mutlaka vücutta bir koordinasyon ve salınım vardır. Bu koordinasyonu doğal şekilde geliştiren bir egzersizden bahsediyoruz. Tekrar demoyu göstereyim. Bir de önden göstereceğim. Sonrasında detaylara geçeceğiz. Bir ayağım yere sağlam basıyor. Diğer ayağım parmak ucunda. Kalçadan büküldüm, belden değil. Kalçadan büküldüm, uzandım. Hazır.
Bu harekette yavaş olma şansınız yok. Hızlı hareket etmezseniz maalesef yetişemiyorsunuz ve doğru olmuyor. Ve yüksek bir yükün altında hızlı şekilde hareket etmek yük olmadan sizi çok hızlı hareketli hale getirecektir. Bir de önden gösterelim. Arkamızda bir şey olmasın. Evet. Sol ayağım yerde. Öndeki ayak her zaman sağlam basarken arkadaki ayak denge unsuru. Unutmayın. Hafifçe vücutta salınım olması çok normal. Kütük gibi durmaya gerek yok. Azıcık omurganızın torakal bölgede, üst bölgede rotasyonuna izin verin. Evet, tekrar gösterelim önden. Her zaman kettlebell'i en kontrollü şekilde yere bırakıyorum. Burada bütün vücudu kontrol etmek gerçekten zor. Yapmaya başladığınızda anlayacaksınız. Bütün vücudunuz gerilim altında kalacak. Ve bu hareketi yaptıktan sonra yürüyüşünüz daha iyi hale gelecek. Daha rahat yürüdüğünüzü göreceksiniz. Koşuyorsanız koşunuz daha iyi gelecek. Eğer bir sporcuysanız dönüşleriniz daha rahat olacak. Bir dövüş sporcusuysanız ataklarınız daha rahat olacak. Her konuda sizi ileriye taşıyacak. Benim gördüğüm en büyük hata deneyenlerde, özellikle YouTube videolarında bana bazen arkadaşlar gönderiyor. Bir, aşırı derecede lunge gibi, tam lunge yapar gibi dize doğru inmek. Bunu yapmıyoruz. Biz tamamen squat paternine inmiyoruz. İkincisi, az inse bile genişliği açmamak. Yani tam karşıdan bakınca lunge paterni gibi düz bir hizada kalması ayakların. Ama burada hafifçe ayağımızı açık geriye doğru atıyoruz ki araya kettlebell hafifçe girebilsin. Bu önemli bir detay. Eğer böyle yaparsanız zaten girmiyor, çarpıyorsunuz. Diğer hatalardan bir tanesi çok önemli bu. İnsanlar açıya attığında dizini içe doğru bükme eğiliminde oluyor. Hayır. Ayağınızı açıya atın, diziniz hafifçe dışarıda olsun. Biz dizimizi içeri alarak hiçbir şey yapmıyoruz. Birazcık dışarı doğru açın. Gördüğüm en büyük diğer hatalardan bir tanesi ise hareket karmaşık olduğu için omzun sürekli öne düşürülmesi. Bunun sebebi insanlar single arm swing'i hızlı şekilde öğrenmiyorlar, doğru şekilde öğrenmiyorlar ve buraya transfer edemiyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bu hareket hakkında yorum, açıklama, soru ne varsa aşağıya yazın. Birazcık bizim de PR'ımız artsın. Görüşmek üzere.